Rahele Jozeranjbarr, İranlı bir kadın modacı. En büyük hayali ise kağıt katlama sanatıyla tasarladığı elbiseleriyle birlikte bir defile düzenlemekti. O hayalini Türkiye'de gerçekleştirebildi. İranlı kadın sanatçının İstanbul'da düzenlediği o defileyi izleyelim şimdi.
من از بچگی علاقه به نقاشی و هنر داشتم و دوره های خیاطی و گلسازی و اوریگامی رو به صورت تخصصی دیدم و اینکه ترکیه رو انتخاب کردم به خاطر اینکه ترکیه از لحاظ مد، صنعت مد بسیار پیشرفته هستش و من اینجا رو انتخاب کردم برای این کار.
Çocukluğumdan beri sanatla ilgileniyordum. Dikiş kursuna gittim ve çok aşırı şekilde resmi seviyordum. Ve hayalimde hep böyle bir şey vardı ve origami işi için de başvurdum. Sonra Türkiye sanatla ve fashion'la çok ileride bir yerde olduğu için burayı tercih ettim.
İranlı modacı Rahale'nin kağıt katlama sanatıyla hazırladığı elbiselerini İstanbul'da podyuma çıkarmasına destek olansa bir Türk kadını oldu.
Sevgili arkadaşlarım böyle bir hayali olduğunu söylediler Rahele'nin. Dediler ki lütfen en büyük hayali defile yapmak, yapar mısın? Ben de dedim ki tamam, tüm imkanlarımla yaparım.
Ben bugün çok sevinçliyim.
حس خوبی دارم و از بانو جون خیلی تشکر می‌کنم.
Banu Hanım'a da çok teşekkür ediyorum benim hayalimi gerçekleştirdiği için.
Şu anda Demet Şener'in üstündeki kağıtlar bizde şey gibi, küpür gibi, tığ işi gibi gözüküyor. Evet, kağıt ve tığla yapmış. Bunu ben de sordum az önce. Hepsi el emeğiyle yaptığı şeyler. Çılgın bir modacı bence.
Düşünüyorum, düşündükten sonra onu çiziyorum resim olarak.
این کار رو خب اولش طرحش به نظرم میاد، طراحی می‌کنم، می‌کشم، بعد اجرا می‌کنم، کاغذ رو انتخاب می‌کنم و اجرا می‌کنم و البته همه کارهای من دارای concept هستش که با concept های مخصوص خودش اجراشون می‌کنم.
Çizdikten sonra istediğim kumaşları, yani o kağıtları buluyorum ve tasarıma yapmaya çalışıyorum. Ve benim hep bir konsept olarak aklımda her zaman bir şeyler oluşuyor ve onu icra ediyorum.